Arkadaşlar şöyle bir durumdan bahsetmek istiyorum. Benim çantamda iki koli yumurta var. Bu iki koli yumurtayı ben Ankara'da bir marketin çöpünden aldım. Çöpün üstüne bırakmışlar. Son tüketim tarihi de görünüyor. Neden dedim, hani acaba dedim yanlışlıkla mı attılar diye sordum arkadaşlara. Yok abi bilerek attık dediler. Dedim neden? Şurada bakın bir tane kırığı var. Kartonun şurası ıslanmış. Yani şu yumurtanın içerisinde bir tane kırık, öbüründe de bir dört beş tane kırık. E dedim hani bunu niye çöpe atıyorsunuz? Müşteriler kabul etmiyor mu? Hayır abi, bir tane kırık olduğu zaman bile iade istiyorlar dedi. Eyvallah, ihtiyacı olan birine verin. Hani biri nasiplensin, biri faydalansın. Ona da bir şey yapamıyoruz dediler. E dedim siz götürün. E biz de götüremiyoruz. Yanlış anlaşılır. O yüzden biz de götüremiyoruz. Haklılar, yanlış anlaşılabilecek bir durum ama yani şu iki koli yumurtanın içinde beş altı tane kırık diye israf edilmesi ne kadar doğru? Çöpe atılması ne kadar doğru? Bu marketteki bütün ürünler için geçerli. Yurt dışında adamlar bunu yapıyorlar abi. Gavur dersin, elin gavuru dersin ama adam israf etmiyor. Son kullanma tarihi yaklaşan ürünü çöpe atmıyor adam ya da geçen ürünü çöpe atmıyor. Ayrı bir raf yapıyor. O rafta diyor ki kardeşim şu ürün on liraysa ben bu ürünü beş liradan satıyorum. Gidiyor millet o şekilde alıyor. Bizim de buna geçmemiz lazım. Bizim de bu israfa bir dur dememiz lazım. Ondan sonra niye depremler oluyor? Niye ne bileyim yangınlar oluyor? Niye felaketler geliyor başımıza? Ya abi Allah sana verdiği nimeti sen bu şekilde saygısızca davranıp israf edersen Allah sana o nimeti verir mi? Daha elindekini bile alır. Yani bu şekilde bilgi vermek istedim. Gerçekten şu iki koli yumurtaya yazık, günah yani. Ben de bunları aldım. İhtiyacı olan birkaç sandık var. O sandıklara vereceğim. Hepinize iyi akşamlar dilerim.